Gözü yaşlı bir anne baba evli sevgilisinin yanına kaçan kızlarının geri dönmesi için Müge Anlı'ya başvurdu. Trabzon'da bulunan o genç kız ailesine dönmeyi kabul etti.
Evli misin, bekar mısın?
Ben evliyim.
Anne ve babanın evlat mücadelesi.
Ben seni üniversite okuttum. Sen benim en değerimdin. O adamın yanında ne arıyorsun? Sen normal bir hayat mı zannediyorsun bu yaptığını?
Seviyorum hala Mücahit.
İmam nikahı da kıymışlar.
Kızım sen bu adamla evlendim diyorum. Sana bir tane yüzük mü taktı? Gelinlik mi giydirdi? Sen bir apartta kalıyorsun. Ben bunları biliyorum. Ben seni burada istiyorum, bırakmıyorum.
Gelinlikle çıkacağım. Anne ne olur korkma demedin mi sen bana kızım? Ne olur Müge Hanım kurtarın benim kızımı.
Ee, Müge e, Ayşe ile inşallah buluşur sağ salim.
Müge Hanım gördüm zaten kenarda polis aracının yanında bekliyorlar. Gelmek üzereyiz. Hemen önümüzde şu an.
İyi, polis de mi var orada?
Polisi de çağırmışlar.
İyi, çok iyi. Çağırsınlar polis.
Evet, polis de var. Hemen geliyoruz.
onları.
Ayşe Gel böyle.
Çağır kızı.
Gel bizimle. Gel bizimle.
Bak bak yine orada bir şeyler anlatıyor.
Tamam.
Aferin polise de bak, problem olmasın.
Bizimle beraber geliyorsun değil mi? Araç gitmesin, araç gitmesin. Gel bizimle araca, gel bizimle. Gel. Al çantanı, al çantanı gel bizimle. Bekliyoruz hemen. Al çantanı.
Abi valla bu alkışlar da emniyet yetkililerine. Sağ olsunlar.
Kaçmasın ne olur Allah.
Aferin, bir problem yaşanmasın diye onlar da önlemlerini almışlar. Sağ olun, var olun. Ben polis gördüm mü benim içim rahat eder. Konuşmasın o da öyle orada. Sesini de istemiyorum. Geliyorsa alın kızı. Tele şeyi ver, mikrofonu ver, annesi seslensin. Mügecim. Kulaklığını ver.
Hayır, hayır ben gitmesini istiyorum.
Bu çocuğun bileti alınmış, otobüsten geri dönmüş.
Okan Bey bana müsaade eder misin?
Tamam, istemiyorum bunları.
Kızım ben sana
İstemiyorum bunları seyretmek. Hadi neyse, arabaya bindi.
Geliyor da Allah aklını.
Ay hadi gözünüz aydın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gözünüz aydın.
Sağ olun. Önce Allah'a sonra size.
Allah razı olsun.
Ekibinize teşekkür ederim.
Allah'ım kızım.